Nostalji Müzesi herkese merhaba. Ben Hakan Çelik. Sizleri geçmişe götüremeyiz ama geçmişi sizlere getirebiliriz. Bugün sizlere bin dokuz yüz altmışlı yıllardan kalma bir doktorumuza ait çantasında ve oradaki numune ilaçlarından bahsedeceğiz. Bakalım neler varmış. Eski şırıngalardan tutun eski ilaçlarımıza kadar. Ağırlık olarak altmışlı yıllar. Hemen şöyle gösterelim. Bakın. Alüminyum kutuda ilaç kutusu. Camda bir ilaç var. Kabartma yazılı şişe. Bedavaya dağıtılır. Doktorlar mahsus numunedir. Hemen hemen her kutunun üzerinde bu ibare var. Birazdan şırıngalara geleceğiz. Mesela bakın şu ilacın kendisi küçük bir hap. Şu benim çok hoşuma gitti. Hoş uyku verici ilaç. Günümüzde hepimizin ihtiyacı olan bir ilaç bence. Evet, şöyle devam edelim. Burada yine açılmamış kutusunda. Ve bu numuneler kullanılmamış. Yani hiç e, hastalara, vatandaşlara ulaştırılmamış. Bakın açılmamış paketinde. Berlin. Hollanda. Bedava dağıtılır. Doktorlara mahsus numunedir. Azaltılmış miktar. Sirkeci Nuran. En son şu ilaçları paylaşacağız. Çok az kaldı. Birleşik Alman İlaç Fabrikaları. Bunları yine açılmış paketinde ilaçlarımız. Evet, aramızdaki birçok kişi bu şırıngalardan aşı olmuştur. Kaynatıp kaynatıp aşı olunurdu.
Kimler bundan aşı oldu arkadaşlar? Hatırlayan var mı? Bu da serumlar falan sanırım. Baksanıza. Şuradaki şey biraz daha nadir. Cam şırınga. Evet. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Hemen ellerimi yıkamaya gideceğim. Sizler de size zahmet eğer bir beğeni koyarsanız, paylaşırsanız sevinirim. Evet. Şu ilacı son kez bir kez daha göstermek istiyorum. Bazıları direkt ortadan geçiyorlar sona doğru. Ne kadar hoş bir yazı olduğunu. Birçok ilacın üzerinde de böyle kibar kibar yazılar yazmaktadır. Mesela bir tanesinde de çok güzel bir yazı vardı. Acaba hangisindeydi o? Bakın şurada mesela İstanbul'a ait ayrı bir satış fiyatı. Reçeteyle satılır. bin dokuz yüz kırk beşe ait. Bu biraz daha eski. Evet, izleyip vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. İyi seyirler.